Konumuz maalesef ki insanları derinden üzecek bir konu. Birkaç saat önce İstiklal Caddesi'nde bir patlama gerçekleşti. Olayda maalesef ki birçok kişi yaralandı ve bayağı da bir can kaybı var. Fakat net bir sayı şu anda açıklanmadı. Sadece on bir yaralının olduğu biliniyor. İşin daha da üzücü yanıysa şu, bu patlamaya ilişkin yayın yasağı getirildi. İnsanların sanki böyle bir olay yaşanmamış gibi davranması istenildi. Yani yalan ve yanıltıcı haberlere tamam getirebilirler. Bunda böyle bir hakları var yani. Fakat direkt olarak yayın yasağı getirmeleri çok mantıksız. Yapacakları ilk hamle bu olmamalıydı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Türkiye'nin genelinde internetin yavaşladığı da söyleniyor. Ki benim internetim şu anda bir hayli yavaş. Hatta internete bile giremediğim zamanlar oluyor. Belki birkaç saat sonra bir süreliğine kesebilirler. Patlamaya dair bazı görüntüler paylaşıldı elbet. Bunların yüzde doksanı sahte, önce onu söyleyeyim. Ki gerçek olan görüntüden de sizlere şöyle bir görüntü koyayım. Patlamanın şuradaki bir kutudan olduğu söyleniyor. Yani birisi buraya bir paket bırakmış ve patlamanın bu paketten kaynaklı olduğu söyleniyor. Yani paketin içinde artık ne vardı bilinmiyor. Yani evet, patlamanın bir bomba kaynaklı olduğu söyleniyor. İnanın bana olay hakkında çok fazla yorum yapmak isterdim ama üzücü bir olay olduğu için çok da fazla yorum yapmak istemiyorum. Yorumlarda zaten düşüncelerimi illaki belirtenler olacaktır. Ama bu olaydan sonra ilk yaptıkları şey bence yayın yasağı getirmek olmamalıydı. Çünkü yayın yasağıyla bir şeyleri çözemezsiniz. Gerçekten de güvenliğe önem vermeniz, denetlemeleri arttırmanız gerekir ki bir şeyler olsun artık. Türkiye'nin en işlek caddelerinden birinde nasıl bu kadar rahat bir şekilde patlama olabiliyor, ben bunu anlamış değilim. Hele ki metrolarda bile çoğu zaman tarama bile yapmıyorlar artık. Hatta bazen makineler ötse bile geçin sıkıntı olmaz falan diyorlar. Zaten bu yüzden bu duruma geldik. Bu arada bilginiz olsun, bu sayfanın paylaştığı bilgi sahte. Buradaki patlama görüntüsü iki bin on altı senesine ait. Yani şu anki patlamayla herhangi bir alakası yok. Benim diyeceklerim bu kadar. Zaten çok fazla konuşamıyorum. Malum durumu biliyorsunuz.